Okumak 101'in 3. bölümünde Refik Halit'le ve bir harp zenginiyleyiz. Tanımıyorum demeyin, hemen çıkaracaksınız siz de bir yerlerden. Harp içimizde, harp zamansız, devam eden, süregelen, bitip tükenmeyen, tüketemediğimiz tek şey harp mi yoksa? Hadi bakalım, bu bölümde gülümsüyoruz. Çünkü Refik Halit'le harp zengini sahnede. Gülümsüyor muyuz? İstanbul'a geldim geleli bunlar da kim, nasıl adamlar böyle diye kendi kendime soruyorum. Hikayeleriyle kulaklarım doldu. Nereye uğrasam bahisleri geçiyor. Kiminle konuşsam lakırdıları ediliyor. Salonlarda süs düşkünü hanımlar gözleri parlayarak, kalemlerde parası kıt beyler hiddetlerinden sarararak, sokaklarda aç dilenciler belki bize de talih bir gün yardım eder hülyası ile kendilerini avutarak hep bunları düşünüyor. Bunlarla uğraşıyor. Harp zenginleri hiç şüphe yok ki harpten, harbin kendisinden fazla bizi meşgul ediyor. Zenginin malı züğürdün çenesini yorar derler. Yiyip içme hususunda eski günlere nispeten çok az işlemeye mahkum çenelerimizi şimdi harp zenginlerinin bahsi yoruyor. Hepimizi, bütün canlıları daima bu talih meselesini düşünürken görmeye o kadar alıştım ki karşıma geçip mütefekkir bir edayla gözleri uzaklarda meçhul şeylere dalan kedimden bile harp zenginlerine dair hülyalarla meşgul diye şüpheye düştüğüm oluyor. Bugünün her yerde bahsi tazelenen iki mühim, birbirine müşabih iki büyük ve şumullü meselesi var. Bizi daima iğrendiren, üzen, ürküten, bazen de öldüren iki mesele. Harp zengini, tifüslü bit. Alışverişte birini, gidip gelişte öbürünü düşünür. Bakkal kasap dükkanlarında birini, tramvayda vapurda öbürünü hatırlarız. Eş dost toplanınca da birini bırakır, öbürüne beddualar ederiz. Harp zenginlerinin gün geçtikçe şişip kabaran keselerine ne kadar kar girse, bizim de her ay sorarıp salan kanımızdan o kadar kırmızı hüveynat eksiliyor. Onlar defterlerindeki fiyat faslında ne kadar darp ameliyatı yaparsa, bizim soframızdaki yemeklerden o kadar tarh etmek icap ediyor. Onların kapatmaları ne kadar fazla giyinip kuşanırsa, bizim de çoluk çocuğumuzun o kadar yolunu soyunması lazım geliyor. Hülasa onların bolluğu bizim kıtlığımız, onların keyfi bizim kederimiz, onların varlığı bizim yokluğumuz. Hani bir başka ağacın dalında, bir başka hayvanın sırtında büyüyüp yaşayan zararlı fidanlar, böcekler vardır. Asıl bedeni günden güne zaafa düşürüp gürletirler. Harp zenginlerinin ticareti böyle. Kuvveti topraktan değil, benim sırtımdan çekiyor. Havanın feyzini değil, benim iyiliğimi emiyor. Yağmur suyuyla değil, gözyaşıyla yetişiyor. Bütün dünya, her yerde ehramları kuran rençberler gibi yalın ayak, başı kabak, dört kaba zenginin dağlar büyüklüğündeki servet abidesini yapmaya mahkum. Bütün milletler bu yeni zenginlerin hesabına çalışıyor. İstisnasız bir kaide. İşte ben bile şu makalemi mesela bir Kandiloğlu İtzade kârına yazıyorum. Müttefik memleketlerde de böyle, düşman ülkelerinde de. Frenginin ilacı cıva, uyuzun kükürt olduğu gibi bununki de sulh. Bu derde harp doğurdu, musalaha öldürecek. Kan denizinde türeyip dal kol salan bu ahtapot sulhun temiz havasına çıkınca boğulacak. O zamana kadar tahammül. Başka çare görmüyorum. Meclislerden, nizamlardan fayda ummuyorum.
Ben şu sayfaya onlarla gelen zararı sığdıramam. Bu makalem içine dünya yüzündeki bütün fenalıkları aldığı rivayet edilen Pandor'un şer kutusu değildir ki üç sütuna 3000 sayfaya girmez dertleri sıkıştırabileyim. Yalnız bazı mütalalarım var. Onları yazacağım. Çabuk kazanılan para hazır elbise gibi iğreti duruyor. Türedinin zenginliği göksu testisi gibi hantal bir şey. Servet asırların yadigarı olmalı ki insanı çeşmi bülbül gülapdanları gibi inceltsin. Paranın sahibine yakışabilmesi asırlar meselesidir. Servet önüne gelenin sırtında zarif durmuyor. Zengin hazinesini hamal gibi maddi bir güçlükle, kaba tavırlarla değil, dimağı dolu bir alim gibi manevi bir yorgunlukla, nazik edalarla taşımalı. Parasını dolu gibi kıra vura değil, nisan yağmurları gibi içire içire sarf etmeli. Zenginin dışarıya verdiği yegane tesir kendine sövüp saydırmak değil, beğenilip sevdirmek olmalı. Bunu harp zengini yapamıyor. Değil iyilik etmek, parasını hazmetmiş bir zengine yakışır tavırla oturup kalkmayı daha öğrenemedi. Batolarında dimdik yahut yamyassı aldıkları acemice vaziyetler, bana kurban bayramlarında koyunlarını satıp mecidiyelerini kemerlerine istif eden çobanların arabadaki beceriksiz, rahatsız oturuşlarını hatırlatıyor. Daha arabaya binmeyi öğrenemediler. Kanepeye yaslanıp 50 bin liralık hesaplarından, 100 bin liralık alışverişlerinden bahsettikleri vakit Mınakyanlı Hasan'ın tiyatrosunda zavallı, görgüsüz, kıyafetsiz aktörlerin oyun icabı zenginlikten, milyonlardan dem vurmalarını göz önüne getirip gülüyorum. Daha paralı bir adam edası alamadılar. Yanlarına dört kopuk dal kovuk toplayıp rakı tepsisinin başına dizildikleri ve murdar hikayeler anlattıkları, kaba kaba gülüştükleri zaman, hatırımda anasını öldürüp bahçeye gömen ve üzerine pırasa ekip çaldığı parayı Ziba sokağında yiyen kanlı hovardalar, sokak mirasiyedileri, baloz müşterileri canlanıyor. Hala efendice eğlenmenin tadını bulamadılar. Zenginliği sade yiyip şişmekten, hindi gibi kabara böbürlene gezmekten, dişi arkasında sokak sokak dolaşmaktan ibaret zanneden böyle servet sahiplerinin memleketi, vatanı yoktur. İrfansız gözlerinde içkiden bakiye dumanlar, ön yüzlerinde sürdükleri sefahat hayatından kalma galis çizgiler, çökük vücutlarında birahane ve müştemilatına sürüne sürtüne büsbütün bayağılaşmış edalar. Bunlar mı paranın feyzi, semeresi, faydası? Onlar harbin bitmemesini isterler. Tabii ki yangının daha budak sarmasını bekleyen çapulcular, ölülerin biriktiğini gözleyen kargalar, salgın hastalıkları özleyen ıskatçılar gibi. Kalplerinde iyiliğe istidat, ruhlarında yükselmeye kudret, gözlerinde güzelliği görür fer olmayan şu zenginlerin parasından memlekete ne fayda geldi? Fabrikalar işletip amele çalıştıran, arazi alıp rençber besleyen, hülasa servetinin bir kısmını memleketine döken zengine benden bin hürmet. Fakat iki odalı bir yazıhaneci, dört ihtikar manevrasıyla milyon kazanan, sonra gidip bu parayı Frenkillerinde sefahatle eriten mantar gibi türedi tüccara selam bile çok. Elan hayır müesseseleri harpten evvelki zenginlerin dostluğuyla yürüyor. Elan fakirler orta halli adamların sadakasıyla geçiniyor. Elan memleket az paralı fakat çok vicdanlı insanların kolları üzerinde taşınıyor. Böyle yüreği iyilikte kısır, hamiyette züğürt, lakin eli sefihlikte cömert, şirretlikte geniş zenginlerden mahrum kalmak herhalde toprağımız için şerefti. Parası bol bir adamın böyle bir devirde iyilik etmek için ne geniş meydan bulacağını düşünüyorum da dünkü müflisin bugünkü taş kalpliliğine hayret ediyorum.
Asıl onun hepimizden fazla halden anlaması lazım gelirdi. Daha henüz uykusunda kendisini zavallı hayatıyla çöpsüz pulsuz görüp bu korkunç rüyadan çırpına çırpına uyandığına şüphe yok. Fakat bunları düşünen kim? Sen keyiften, cakadan, dalavereden haber ver. Git zamane zenginlerinin lütfunu garson Kosti'den, teyze Maryonko'dan, boyalı haspalardan sor. Bu yürek iyilik etmekten lezzet almıyor. Bu ağız hayrın tadını bilmiyor. Bu el sadaka vermenin zevkini bilmiyor. Bol para böyle adamların elinde cetvelleri açılmamış taşkın bir ırmağa benzer. Etrafına fayda değil zarar verir. Benim memleketim için istediğim servet bu değildir. Bu bir afettir. Kasırgayla dolunun methinde kalmamak ehliyeti yok. Ne yapayım? Zamane zengini ara sıra bir günkü karının %5'ini iane şeklinde vermeye mecbur olursa gazeteler onu alkışlıyor. Teşekkürler, taltifler, takdirler, bini bin paraya. Ertesi gün şeker 200'e fırlıyor. Neden böyle? Gece evden götürdüğü sandık dolusu eşyadan ertesi sabah bir çevre geri getirdi diye kabahatliyi lütufkar addetmek çok fazla, çok manasız bir nezaket olmaz mı? Hülasa harp zengini bu memlekete daha habbe kadar, zerre kadar fayda vermedi. Bilakis parasını bir kama gibi zarara kullanıyor. Bu servet şerre alet. Balta ormana sapım sizden demiş. Bu içtimai bıçkının da mahateessüf sapı içimizden çıktı. Yerli malı. Evveli zengin frenk serveti memlekette bela olurdu. Şimdi de kendimizinki. Benim kesemden zevk süren, benim servetimde keyif getiren, benim kanımla caka satan, beni zarara soktukça sermayesini arttıran şu mahlukatın methedecek yerini bulmak doğrusu yaman maharet. Gazeteciliğin bu kabilince felsefelerini benim kaba aklım bir türlü kavramıyor. Harp zengini savaşın ve savaşın ortaya çıkardığı sosyal ve ekonomik çöküntünün neticesinde doğan bir zengin türü. Sadece topraklarımızda değil dünyada patlak veren bir tip bu aslında. Diğer adları yeni zengin, vurguncu, kara borsacı, türedi zengin, ihtikarcı. Daha sonra tabii bir de mütareke zengini var, o başka. Bir de harp fakiri var, o daha başka. Ne yapıyor harp zengini? İşbirliği yapıyor, krizi fırsata çeviriyor. Tamam canım, o zaman niye bu kadar laf ettik bu adamlara? 1914-1918 Birinci Dünya Savaşı yılları, girişimcilere laf yok. Zaten Refik Halit de insanlara fayda sağlayacak işler yapan girişimcilere, hele sosyal girişimcilere benden bin hürmet diyor. Peki bu en önemli zamanda ne yapıyor harp zengini? Gayrimeşru yollarla vagon tahsis ettiriyor. Öyle kolay değil ulaşım, şimdiki gibi düşünmeyin. Un taşıyor, şeker taşıyor, bilimum ihtiyaç malzemesi taşıyor ve saklıyor. Sonra da fahiş fiyatlarla tüketiciye satıyor. Sonra hızla zenginleşiyor. Sonra tabii kolay kazanılan kolay gidiyor. Abartılı bir şekilde harcıyor. Arkası sağlam tabii. Yerli malı göstere göstere harcıyor, vura kıra harcıyor. Etrafta savaş var. O sadece kendi eğlencesi için harcıyor. Zaman zaman yardım ettiği de oluyor. Gazetelerde manşetlere, ilk sayfalara çıkıyor. Bir anda şekerin fiyatı fırlıyor. Ya işte Acısını da oradan çıkarıyor. Dönem roman ve gazetelerinden hareketle müsrif, şımarık, serseri, boş kafa, sonradan görme, gösterişçi, kadın ya da erkek düşkünü, ahlaksız, kaba ve bilumum aklıma gelmeyen kötü sıfatlar. Gerçekten kimse sevmemiş mi bu harp zenginini? Elbette sevmiş. Sadece siyasiler değil, halk da sevmiş. Sevmese bu kadar büyür müydü? Sevgiyle büyür. Bir de korkuyla. Refik Halit tüm zamanların muhalefeti. Hem kirpi hem aydede, barışın dostu, savaşın düşmanı. Mutlu olmak istiyor, rahat adam, yaşamayı seviyor, yaşamaktan zevk alıyor. Diyor ki, çiçekler içinde ölümü değil, dikenler içinde yaşamı tercih ederim. Çabuk sinirleniyor, çabuk üzülüyor, midesine düşküne. Seviyor bu hayatı, yaşıyor. Başkalarının deyimiyle neşe yıldızına sarılmış bir insan o. Kendi deyimiyle de içli bir çocuk. Ben en çok burasını seviyorum ki bence o koca mizah bu kabiliyet ve zekanın o içli çocukla birleşmesiyle ortaya çıkıyor. Pek çokları ne dediğini değil nasıl dediğini seviyor, hatta bayılıyor. Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp Türkçesine işte ulaşmak istediğimiz bu diyor. Nitekim okuduğumuz bu yazıda yeni mecmuada bu sayede yazılıyor. Yıl 1918, savaşın bitmesine birkaç ay var. Sinop, Çorum, Ankara ve Bilecik'teki sürgünün ardından 10 günlük izinle İstanbul'a geliyor. Ziya Gökalp'in kanatları altında çünkü Türkçesi çok güzel. Okuduğumuz bu yazıda yeni mecmuadan, onun gazetesinden ilk sayfadan. Hafta musahabesi Harp Zengini. Herkesin kafası onlarla meşgul. Nereye uğrasak bahisleri geçiyor. Kiminle konuşsak lakırdıları işitiliyor. Bütün çocuklar, gençler, hatta yaşlılar, belki talih bize de bir gün güler hülyasıyla hep onları düşünüyor. Onlarla uğraşıyor. Zamane harp zenginleri hiç şüphe yok ki harpten, harbin kendisinden fazla bizi meşgul ediyor.